Arkadaşlar merhabalar. Yine güzel videolarla sizden karşına çıkmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun içeriği cinsiyet değişim videosu. Tabii ki de öncelikle videomuza geçmeden önce bazı hatırlatmaları yapmadan videomuza geçmiyoruz. Nedir bazı hatırlatmalar? Duyamadım. Hala kanalıma abone değilsen sen bak beni izliyorsun görüyorum ama videomuzu beğen, e, videomuza like atmadan gidiyorsun. Olmaz. Az çok demeyelim. Videomuza like atalım. Ya da beğenmediyseniz dislike atalım. En azından tepkinizi görelim arkadaşlar. E, tabii ki de kanalımıza abone olmakla her şey bitmiyor. Bildirimleri açın ki çektiğimiz videolardan anında ama anında sen ekran başındaki senin haberin olacak. Hatırlatmamızı yaptık. Hadi cinsiyet değişim videolarına geçelim. Öncelikle kulaklığımı takıyorum arkadaşlar. Biraz eğer bağırırsam şimdiden kusura bakmayın. Şimdi genelde bu böyle tip videoları bilgisayarda yapıyorlar ama ben telefonda yapacağım. Nasıl yaptığımı da bir, bir an önceki yani bir sonraki videoda sizlere anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim yavaştan. E tabii ki de bizleri sosyal medyadan takip edip destekleyebilirsiniz. Zaten video iç, e, başına ve video sonuna sosyal medya hesabımı koyacağım. Hatta şuraya da koyabilirim. Buradan beni ismimle takip edip destekleyebilirsiniz. Tam şurada. Evet. Videomuzu açalım. Bakalım nasıl olacak? Uf, arkadaşlar İzmir çok sıcak ya. Gerçekten oturduğum yerden şu an terliyorum. Camları açamıyorum çünkü inşaat var yolun karşısında. Hani sesler üst üste biner diye korktuğum için ondan camı da açamıyorum. Çok sıcak. İzmirliler bilir yani bir otuz beş otuz yedi derece sıcaklık var. Daha da fazla olabilir. Evet, videomuzu başlatıyorum. Tabi arkadaşlar e, videonun şarkısını değiştirebilirim teliften dolayı. Evet. Altta yazı koymayı umarım unutmam. İzliyoruz. Bu şimdi ilk izlediğimiz video erkekten kız kıza çevirecek kendisini. Yani cinsiyet değişimi olacak ilk olarak. Evet, izliyoruz. Zaten altta tarihi ve e, günü yazıyor arkadaşlar. Saati de yazıyordur umarım. Baya ufakmış ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefondan yap izliyorum.
I am just sitting here minding my own business, and my dog is having a fit.
Sesi de inceymiş ya.
Oh my god, there's a truck in my driveway.
Bakalım.
Sonunu gerçekten merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Değişime değecek mi? Burada hormonları alıyor. Yavaş yavaş ilaç kullanmaya başlıyor. Uf, çok sıcak. Galiba annesi. Burada ameliyata girecek. Oo. İzlere bak. Fena olmuş şuraları. Galiba ses inceltme ameliyatı olması lazım. Ses tellerinden.
Kaç tane var içeride? Abi. Tamam, bir tane bana ver.
Oo, elbise yakışmış. Of, sıcak. Vay be, makyajla böyle oluyorsa ameliyattan sonrasını düşünemiyorum.
Bayağı da değişmiş yani. Zaten yavaş yavaş videomuzun bitişine de geldik. Yolculuk yapıyorlar. Vay be. Harbiden hani yolda görsem buna erkek demem yani. Hani dese ki ben ameliyat oldum, erkektim, kız oldum. Hayatta inanmazdım yani. Harbiden bayağı güzel bir kız olmuş. Ameliyata değmiş yani. Evet, videomuz bitti. Şimdi ise başka bir değişim videosuna geçiyoruz arkadaşlar. Harbiden gerçekten yani on üzerinden on veriyorum. Tabi puanlandırmak bana düşmez ama hani video amacı için puanlandırma sistemi yapıyoruz. Gerçekten on üzerinden on diyorum. Bayağı hani de değişmiş. Yani ameliyat değmiş yani o kullandığı hormon hapları falan, ses telleri ameliyatı. Gerçekten hani yolda görsem hani konuşurum, gidip konuşurum ama dese ki ben erkektim. Hani tekrar söylüyorum, ben işte ameliyat oldum, kız oldum. Yani inanmazdım. Yani bayağı yani oha diyorum yani, güzel olmuş değişim videosu. Şimdi ikinci videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen açalım. Bu da ikinci videomuz. Video biraz uzun olabilir. Şimdiden uyarayım. Burada küçüklüğünden beri gösteriyor. Bunun da şarkısını değiştirebilirim arkadaşlar teliften dolayı. Bir fon müzik koyabilirim. Umarım bu izlediğimiz videolara göre fon müzik uydurmaya çalışırım umarım. Bak izliyorsun ve hala like tuşuna basmıyorsun. Lütfen like tuşuna basalım. Arkadaşlar bu galiba yanlış hatırlamıyorsam e, kızdan erkek ol, hani kız cinsiyetten erkek cinsiyetine geçiş yapacak ameliyatla. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bu nasıl olacak? Girdi ameliyata değecek mi? Şu an alt yazı, e, şu an e, alt yazı umarım koyarım. Tekrardan söylüyorum. Yandım. Şimdi Gönül isterdi ki şu yanımda bir kişi daha, bir arkadaşım daha olsun ama maalesef ki videoyu tek başıma çekiyorum. Bir tane bile boş arkadaşım yok. Olsa bile kamera karşısına çıkmaya utanıyor ve çekingen arkadaşlarım var. Ama yine de destekleyen arkadaşlarım, buradan onlara teşekkür ederim. Ama ne yazık ki şu an sağ yanım ve sol yanım bomboş. Anlayan anladı diyorum. Buradan onlara gönderme yapayım. Ya genelde şimdi tek çeken de var bu videoyu. Çift hani çift çeken de var, hani arkadaşlar birlikte çeken kişiler de var ama gel gelelim felek bize vurmadı. Ne şu an burada kız arkadaşım var, ne burada erkek arkadaşım var. Tek başımıza çekiyoruz. Neydi günahımız bilmiyoruz. Neden böyle bir açıklama yaptım bilmiyorum ama sinirlendim artık ya. Videoları tek başıma çekmekten gerçekten sinirlendim. Hadi videomuza devam edelim. Of. Bakalım. Umarım her alt yazıyı koyabilirim arkadaşlar video içerisine.
Efendim?
Baya çok alt yazı var ya. Güzel bir kıza benziyor. Bakalım erkek olduğu zaman da yakışıklı olacak mı?
Efendim?
Kırmızı kombin güzel, siyah kombin de güzel yapmış üstüne. Ama video çok yavaş ilerliyor ya. İnternette kapadım. Şimdi gelen mesajlardan dolayı ve arayan kişilerden dolayı videomuz bölünebilirdi arkadaşlar. Siz siz olun, video çekerken telefonunuzda sessiz alın. Yoksa video çöp olur.
Ay bir de adamı tanımayla.
Hadi bakalım. Hadi şu alt yazıyla geç ya. Hadi. Tişört de güzel olmuş ya. Bu tişörtten kimde vardı acaba ya? Aklıma gelmedi. Umarım o kişinin pişti olmayız. Evet, burada iki resim koymuş. Burada yavaş yavaş hormon kullanmaya başlamış. Vay, değişime bak. Mavi göz her erkeğe yakışıyor gerçekten. Videomuz bu kadardı. Yani on, yani bir ile on arasında buna ben puan verirsem ben buna dokuz diyorum. Çünkü yine eski kız haline yüzü benziyor arkadaşlar. Ama yani nasıl diyeyim, kız olsam ben buna hani konuşur muydum? Konuşurdum. Yani gerçekten yine arada yine güzel farklar var. Gerçekten güzel farklar var.
Hani göz ve kaş yapısı hiç değişmemiş. Zaten kullandığı hormona göre yani şimdiki halini izledim. Sakallar falan çıkmış. Hani sakal olsun, sesi kalınlaşmış falan. Hani değil, yani girdi ameliyata değmiş bence. Gerçekten değmiş. Ben buna dokuz veriyorum. Bu da eski haline benzerlik olduğu için. Diğerinde o kadar fazla benzerlik yoktu. Ya da ben böyle yorumluyorum. Siz de altta yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kulaklığı çıkarayım ki fazla bağırmayayım. Ulan kendi sesimi duydum, rahatladım ya. Fazla bağırıyormuşum. Evet arkadaşlar. Geçen bir kitap okudum. Çok güzel bir kitaptı. Ben de bu kitabı size, sizlere tavsiye etmeyi çok isterim arkadaşlar. Ee, zaten bizim Türk milletimiz fazla kitap okumayı seven bir insan değil. Zaten şu an tavsiye edeceğim bir kitap. Ben bu kitabı okuyup bitirdim. Güzel aşk şiirleri var. Söylemedim. Aşk şiirleri var. Öncelikle ben hemen arkadaşlar kitabı alıp bir şiir size okuyup videomuzu bitireceğiz. Hemen kitabı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kitabı okuyup bitirdim. Bu kitabı da sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an kitap elimde. Şöyle yakın çekimde göstereyim. Son Bestem diye bir kitap. Yazarı kimmiş gerçekten çok merak ediyorum. Kitap ince ve fotoğrafı da çok güzel. Emre Moran yazmış. Allah Allah, acaba kim ya? Emre Moran. Şimdi arkadaşlar kısa bir şiirden bir alıntı okuyacağım sizlere. Şimdiden söyleyeyim, sesim yani çok iyi değil. Onu da söyleyeyim. Şiirimizin adı Telli Duvaklı. Yani bu bir şiir kitabıdır arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Bu kitap bir şiir kitabıdır. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakalım şair bize bu şiirde neleri anlatmak istemiş. Hemen okuyalım. Kıyamazdım ben sana dokunmaya. Şimdi eller nasıl dokunacak sana? Sen mutlu ol yeter bana, telli duvaklı ol benim ol isterdim. Güzel bir aşk şiirini bize yansıtmış. Acaba bu yazdıklarını şairimiz yaşadı mı çok da merak ediyorum. Gerçekten birçok şiirini okudum ama Telli Duvaklı şiiri beni çok etkiledi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Kesinlikle sponsor bir video değildir. Ben beğendiğim şeyi sizlere de tavsiye ederim. Bunun üzerine para alacağımı düşünmüyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Kitabımızın adı Son Beste. Şöyle arkadaşlar. Çok makul bir fiyata aldım. Nereden aldığımı zaten açıklama kısmına linkini koyacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir incecik bir kitap. Gerçekten sayfa yaprakları çok kaliteli. Yazıları orta kalitede, büyüklükte. Güzel. Ee, kitap e, ya neydi? Kitap yurdum mu? Aynen. Kitap yurdum nokta com arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Gerçekten hani yazana helal olsun. Ya gerçekten kitap yazmak da öyle kolay iş değil yani. Yani bazı adamlar, yani bazı şairlerimiz yıllarını veriyor, bazılarımız aylarını veriyor yani. yetmiş sayfalık güzel bir kitap arkadaşlar. Son Bestem. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. Yine böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız yapmak istediğimiz şey nedir? Videomuza like atıp gelen videoların beklemektir arkadaşlar. Evet, yine böyle güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.